Yüz bin liranı alırım, peşin alırım.
Hay hay gülüm, sen emret.
Tanıdığım otele giderim. Sabahlamak istersen ayrıca para verirsin.
Seninki basbayağı ticaret, çok acımasızsın.
İşine gelirse, tamam mı?
Tamam tamam, bozulma.
Eh peki, o zaman programdan sonra arka kapıda bekle beni.
Şimdi de yüksek huzurlarınızda eşsiz oryantal aşkın büyülü çiçeği Arzu.
Hey, karıya bak. Yeni gelmiş galiba. Ne güzellik böyle bu. Hasta eder insanı.
Hasta etse iyi, öldürür be.
Buyur Selim abi.
Kim bu? Ne zaman geldi buraya?
Arzu diyorlar adına. Üç haftadır burada. Her gece de iş tutuyor.
Programdan sonra buyursun.
Çok pahalıya patlar size beyim. Para delisidir çünkü.
İstediği para olsun. Çağır sen.
Sağ ol Selim abi, söylerim, söylerim.
Gitme. Elli bin daha veririm.
Olmaz, uykum var. Yorgunum.
Peki, yüz bin oldu. Sabaha kadar benimsin.
Peki. Oldu. Merhaba.
Merhaba.
Nerede kaldın?
Sabah yedide yattım, uyuyakalmışım.
Aşağıda Macit Bey seni bekliyor.
Tamam.
Oo, hele şükür, nerelerdesin?
Hatırın için geldim. Bir daha da yokum.
Neden?
Paranın yarısını Neriman karısı alıyor elimden. Üç beş kuruş için çekemem bu rezilliği.
Derdim para olsun güzelim, sana ayrıca öderim.
Neriman öğrenirse parçalar beni.
Ruhu bile duymaz. Sen yeter ki istediğim zaman benim ol.
Ne kadar körmüşüm. Dans etmesen fark etmeyecektim seni.
Dans etmemin sebebi bu zaten. Herkes tarafından fark edilmek.
Sonra da para karşılığı sevişmek, öyle mi?
Evet.
Sana desem ki hiç kimseyle düşüp kalkma. Yalnız benim kadınım ol. Ne dersin?
Olmaz. Bana para lazım. Çok para. Yapmayı düşündüğüm işlere senin paran yetmez.
Ne o, erkencisin bugün.
Sen de öylesin. Nereye?
Akşam üç müşteriyle çıktım. Biriyle de sabahladım. Bugün çalışmayacağım, gönlümce yaşayacağım.
Oh, maşallah, Allah versin.
Çok hızlı gidiyorsun. Yavaş ol biraz. Bu kadar harcama kendini. Değmez.
<laughs> Mecburum abla. Büyük paranın yolunu bulana kadar başka çarem yok.
Aptallık ediyorsun. Büyük paranın yolu buralardan geçmez kızım.